Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. Cihazımızın modeli Xiaomi Redmi Note on iki. Müşterimiz maalesef şifresini unutmuş. Şifre kırma yöntemini göstereceğim size. İlk önce cihazımızı kapalı konuma getiriyoruz. Yaklaşık bir on saniye bekliyoruz arkadaşlar. Cihazın tam kapandığından emin olmak için. Cihazımız tam kapandıktan sonra cihazımızın ses yükseltme tuşuna ve açma kapama tuşuna birlikte basılı bir şekilde tutuyoruz. Titreşim geldiğinde parmağımızı açma kapama tuşundan çekiyoruz. Bir parmağımız ses yükseltme tuşunda sabit olarak kalıyor. Sıfırlama ekranı geliyor arkadaşlar. Buradan ses kısma tuşuyla Wipe Data'ya geliyoruz. Açma kapama tuşuyla onaylıyoruz. Tekrardan ses kısma tuşunu kullanarak Wipe All Data bölümüne geliyoruz. Onaylıyoruz. Confirm bölümüne geliyoruz. Onaylıyoruz. Back to main menüye geliyoruz. Onaylıyoruz. Reboot yapıyoruz. Reboot to system yapıyoruz arkadaşlar. Cihazımızın açılmasını bekliyoruz. Şu andan itibariyle cihazımızın şifresi kırılmıştır arkadaşlar. Eğer cihazımızın içerisinde Gmail veya Mi hesabınız varsa bu ikisini sizden isteyebilir. Bunları yedekte tutmanız sizin için, e, daha sağlıklı olur. Çünkü bu ikisine, e, herhangi bir müdahale yapamıyoruz bu işlemle. Sadece ana ekran şifresini kırıyoruz. Ve içindeki bütün bilgileriniz yedeklenmediyse eğer, e, hepsi siliniyor, bilginiz olsun.
Cihazımız açıldı arkadaşlar. Kurulumunu yapıyoruz. İleri diyoruz. Dil bölümünden dili seçiyoruz. Bölgeyi seçiyoruz. İleri diyoruz. Bu adımları atlıyoruz arkadaşlar. Siz isterseniz Wi-Fi'ye bağlayabilirsiniz. Hızlı kurulum için biz atlıyoruz. Atla diyoruz. İleri yapıyoruz. Ve cihazımızın kurulumu tamamlanıyor arkadaşlar.
Şifre kırma işlemi tamamdır arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Videoyu beğenip kanala abone olursanız seviniriz.